Evet sevgili Yengeç Burcu, haftalık yorumuma hoş geldin. Ee, bakalım şu kısa e, süre içerisinde Yengeç Burcumuzu neler bekliyor bir yorumlayayım demeye kalmadan. Yengeç Burcu nereye gidiyorsun diyorum. Yolun var ve yolun açık Yengeç Burcu. Evet Yengeç Burcu çok ilginç. Hanenin içerisine giren e, yüklü miktarda bir meblağ var. Ailecek başına dikiliyorsunuz. E, hanenin içerisinde at şahlanmış. Hani bu at şahlanması hep genel bir şeydir ama gerçekten muradınız oluyor ve üç kişi dört kişi e, bu meblağın üzerinde ne yapacağınız konusunda düşünüyorsunuz. Hatta bir de yaşı küçük olan çocuk mu işte akrabanız mı bile o bile fikir veriyor. Yani şöyle yapalım böyle bir heyecan var. Yani hanenin içerisine birdenbire gelen yüklü miktarda e, bir e, para durumu söz konusu. Bir değil iki tane hatta çifter çifter ve e, tutmuşsunuz bunu, iki üç kişi daha yorum yapıyor. Hani bunu şöyle değerlendirelim, böyle değerlendirelim. Böyle bir şey gözüktü sevgili yengeç burçları. Bir de e, hani ilahi adalet mi diyeyim, Allah tarafından mı diyeyim? Şöyle söyleyeyim. E, bir kişinin birdenbire hani şan şöhret kazanması evin içerisinde e, bir e, makam elde etmesi, yükselmesi söz konusu. Bu sen de olabilirsin Yengeç Burcu. Yani bu sensin muhtemelen çünkü başındasın. Yani yükseliyorsun. Hani e, bir eş durumu olan yengeç burçları genelde bu hani şey gibi bekar veya hani orta yaşta olup da yani kıdem bekleyen veya e, meslek edinmeyi bekleyen yengeç burçları için söyleyebilirim. Daha çok e, şu anda bununla ilgili bir hani frekans alıyorum. Evet, resmi bir e, olayın e, tamamlanması da gözüküyor. E, resmi olay derken bu senin beklediğin bir onay yazısı olabilir. E, bir yetkinlik belgesi olabilir. Hani seminerler oluyor, şeyler oluyor. Bu tarz şeyler gözüküyor, evet.
Örnekleri çoğaltabiliriz. Yollardan gelenler var. Hani biraz da sizin hanenizin içindeki bu olaya müdavim olmak isteyen. Ay öyle mi? Biz de gelelim. Ay dur biz de fikir verelim gibi sanki böyle yolun ağzında hazırlanmış bir vaziyette koştura koştura geliyorlar gibi. Evet, bekar olan bayan Yengeç burcu evliliğe adımını hızlı hızlı atıyorsun. Gelinliğini giyip oynuyorsun. Yaza girmeden, yani hani bu hafta bu adımı atıyorsun. Belki düğünün yazın olur bilemiyorum ama şu anda hani çok net e, adımını atman, e, ellerini havaya kaldırıp oynamaların vesaire, bu bir nişan da olabilir bilemiyorum ama Yengeç burcu e, kısmetinle birlikte burada çok net sanki S harfi mi? Bir S harfi gözüktü. Bir de şey, hani bu denizcilikle ilgili bir sembol vardı, çapa. Evet. Bayan Yengeç burcu karşındaki bir e, denizci gibi gördüm sanki. Hani böyle bu tarz bir sembol var burada. Denizle alakası var gibi sanki. Ve hani bu yay burcu olabilir karşındaki insan. Olabilir diyorum yani. Ama bu senin muradın olan kişi de olabilir. Hani e, yay burcunun genelde sembolü şey ya, böyle at şeklinde falan. Hani yaya, yay da diyebilirim ama e, bu kişi senin kısmetin veya muradın da diyebilirim. Evet ama e, yay burcunun elindeki yay da çıktı şu anda. Yani evet ve karşındaki kişinin resmi bir görevi var sevgili Yengeç burcu. Resmi bir görevi var ve hani çok çok istekli, yani nasıl anlatayım, e, sevinçli bir şekilde evleniyorsun. Bir de geride e, sana yapışmış olan bir kişi var. Yani bu kadar mı bulaşık bir <laughs> şey olabilir? Eteklerine yapışmış bırakmıyor. Yani bu ailenden bir kişi mi? Eski hani e, ayrıldığın insan mı bilemiyorum ama e, yapışmış ve bırakmıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, aileni bile bu konuda hani e, şey yapmış, böyle etkilemiş. Yani bu senin muhtemelen anne baban veya aile ebeveynleri kimse, onların bile sanki aklına girmişti. Onlar da ay acaba iyi bir evlilik mi falan böyle kafalarında yani bir şey, e, böyle ağlaya ağlaya seni veriyorlar falan ama sen çok hani gerçekten çok doğru bir karar, güzel bir evlilik gözüküyor.
Evet, yengeç burçlarının hanesi, resmi haberler bu hafta itibariyle bir kişinin yükselişi, e, toplu miktarda, yüklü miktarda bir paranın ani girişi söz konusu dediğim gibi. Ve bebek bekleyen yengeç burcu bebek haberi geliyor. Çift anahtar çıktı. Yani bu aynı anda hem ev hem araba olabilir. Bir de iki ev birden olabilir, bilemiyorum. Böyle bir şey var ve e, ev fikri hani çok net çıkıyor yengeç burcunda. Evini ayırma. Yani şu zamana kadar olan e, ailenle olan bekar yengeç burçları için bu geçerli. Ailenle olan e, yaşantından çıkıp kendi evini oluşturma durumun söz konusu sevgili yengeç burcu. Ee, yani normalde bu haftaya kadar kafan çok kapkaranlık. Yani e, sadece düşüncelerin karanlık. İnan etrafın çok güzel ve hani bu, bundan sonraki bu haftalık süreç içerisinde müthiş bir aydınlanma var. Çok çok sevinçli haberler alacaksın. Hani kafandaki bu karartı boşuna. Kendi hani kendi kuruntun derler ya, kendi hüsnü kuruntun. Hakikaten öyle yani. Kafanı boşu boşuna karartmış gözüküyorsun. Hiçbir sıkıntın yok. Yani tüm yengeç burçları için söyleyeyim. Hani bu kadar mı karartır bir insan kendini yani boşu boşuna? Yok yani sıkıntı verecek bir şey kalmayacak. Yok. Hanene çok güzel sürprizler geliyor çünkü. Ama hani bu gelen meblağ o yani çok beklediğin bir şey bu. Çok güzel. Ve Allah tarafından hani hiç ummadığın bir yerden geliyor bu yani. Çok seviniyorsun sevgili yengeç burcu. Koşa koşa hemen bir resmi bir şeye yönleniyorsun. Ee, kafanda bir şey varmış. Tamam ya bu geldi ya hemen bunu yapayım diyorsun. Yani hızlı da hareket ediyorsun. Kafan hemen planları ayırmışsın zaten. Yani iki kapı var önünde. Bu e, aydınlanma olduktan sonra hane içerisinde yani paranın girişi işte seninle ilgili haberler vesaireler, iki aydınlık kapı açılıyor zaten ve o, yani o iki aydınlık kapıya doğru koşuyorsun. Koştura koştura gidiyorsun ama dediğim gibi bekar olan yengeç burçları başları bağlanıyor. Yani bu evliliğe doğru gidiyor. Çok net. Ve çok kısa bir yola gelin gideceksin yani bayan yengeç burcu. Hani böyle başka şehir bilmem ne uzak yerler değil de çok kısa, yani belki de aynı şehirde bilemiyorum. Böyle bir durum söz konusu. Ama karşındaki insan at şeklinde çıktı. Yani o kadar e, güzel, hayırlı bir kısmet bu yani. Çok çok iyi.
Evet, kafandaki karartıyı yani kendi kendine zaten hani şoklarla böyle ani sürprizlerle karşılaşınca atacaksın zaten yani. Kalmayacak. Evet, bir de Yengeç burcu tabağımıza bakalım. Dediğim gibi bebek bekleyen Yengeç burcu. Çok tatlı bir bebeğin geliyor, haberini alacaksın. E, tombiş bir yapısı var. Ee, senin de zaten hayalinde şöyle sevimli tombiş olsun da seveyim gibi bir evet geliyor yani. Ve bu da hani şey gözüküyor. Daha önce yani ümit kesilmiş, yani hamilelikten ümidini kesmiş bir yengeç burcunun frekansını şu an yakaladım muhtemelen. Hani ya benim gebe kalmam mümkün değil veya hani kafasında böyle bir fikir mi veya doktor tanısını bilmiyorum. Ee, Allah tarafından yani mucizevi bir şekilde e, vuku bulan bir hamilelik var. Ve daha önce bununla ilgili bir hani manevi bir yeri ziyaret etmişsin zaten. Hani olsun şunu da yapacağım gibi bir şeyin var gözüküyor. Yani manevi bir ziyaretin olmuş bir yere. Bir de uzaktan bir hasta ile ilgili bir haber gelecek. Bu bayan. Bayan bir hasta ile ilgili bir haber alacaksın Yengeç Burcu. Alıyorsun bu hafta itibariyle. Bunu hani karartıcı veya hani moralini bozucu olarak düşünme. Bu aydınlanma süreci için yani ne derler, ilahi bir işleyiş. Öyle söyleyeyim. Bebeğin doğumu, hastanın haberi. Yani böyle peş peşe bir e, çok böyle hızlı bir döneme, sürece giriyorsun sevgili Yengeç Burcu. Ama ev konusu dediğim gibi bir e, aydınlık, tertemiz bir ev çıktı. Bir ev sahibi de oluyorsun yani. C harfi gözüktü gene. Bir C harfi. Evet ve senin için kalbi atan bir insan sana aşkını ilan ediyor gözüküyor. Bu hafta yani hızla bu hafta itibariyle olabilir. Evet sevgili Yengeç Burcu, şimdilik yorumum bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Abone olmayı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi haftalar geçirmenizi diliyorum sevgili Yengeç Burçları.